Eğitim uzmanı sevgili Bülent Gündağ ile bir şekilde tanıştım ve tanışma sonrasında dedim ki mutlaka benim seyircilerim, benim takipçilerim, kıymetli izleyicilerimiz mutlaka tanımalı. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Kendisi eğitim uzmanı. Çocuğunuzda matematik zekası yoksa, hani sizin görüşünüzle biz deriz ya benim çocuğum matematikte başarılı değil.
Evet.
Ya bu çocuk okulda çok tembel, hiç çalışmıyor diyorsanız ne olur bizi izleyin. Şimdi sorularınız varsa lütfen sorun. Arkadaşlarımız bana ulaştıracaklar. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir Instagram'dan da sorabilirsiniz. Bir kere şunu söyleyeyim. Çocuğumuza matematik eğitimini kaç yaşında başlayalım?
Şimdi öncelikle ben Samsun'dan geliyorum. E, bugün on dokuz Mayıs biliyorsunuz ki. E, tabii on dokuz Mayıs'ın doğduğu şehir olan Samsun'dan sevgiler getireyim.
Evet. Selam olsun.
Evet, selam olsun onlardan da size. Şimdi matematiğe kaç yaşında başlamalıyız sorusu, matematiğe aslında doğar doğmaz başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Çocuğumuz iki yaşında, üç yaşında hemen ona şey soruyoruz. Kaç yaşındasın? Göster. Her misafirler geldiği zaman hem, ne yapar amcalar, teyzeler, dayılar? iki iki daha kaç yapar? üç beş daha kaç yapar? Bu elde kaç parmak var? Bu elde kaç parmak var?
Bu kaç?
Tabii. Bunu size de soralım mı mesela? Şimdi bakın benim...
<laughs> Benim matematik zekam gerçekten yok ama ne olur.
Yok. Matematik, yok yok. Matematik sormayacağım. Bak, bak şöyle, şöyle. Sadece dikkat sorusu gibi düşünün. Şimdi mesela benim saatim olan bu sol, bu da sağ. Şimdi bakın çok dikkatli ama değiştireceğim. Benim sağ elimde kaç parmak var? Sağ elimde, sağ elimde.
İki.
Evet. Ama ben doğduğumdan beri benim sağ elimde beş parmak var. Bu kaç demedim.
Evet.
Sağ elimde kaç <laughs> parmak var? <laughs> Yani aslında biz nasıl baktığımızla alakalı. Yani biz nasıl bakıyoruz? İşte bu az önce size sormuş olduğum soru aslında bir soru. Niye biz o kadar çok okuldaki eğitimle, yani bunu okulun kapısına içeri girerken düşünün, çocuk beş beş daha biliyor, dört dört daha biliyor ama okulun kapısından girerken o kapının içerisinde bırakıyor çocuk. Diyor ki benim okulda amcaların, teyzelerin, okuldan önce amcaların, teyzelerin, annemin sorduğu sorular başka bir şey. Bu okuldaki matematik başka bir şey.
Evet.
Onu kapıda bıraktığı için içeri girdiğinde korkarak baş. Niye korkak?
Korkarak baş, doğru.
Az önce mesela ne dedik? Matematik ne? Zor. En zor ders ne? Matematik.
Matematik.
Neden? Çünkü biz bunu böyle şart. Bakın, beyni bir şeye inandırırsanız eğer, inandıklarınızın gerçek olduğunu kanıtlamaya çalışır. Mesela hep en çok şunu söyler.
Doğru.
İsim hafızam çok kötü. E çok kötü dediğiniz için çok kötü zaten.
Çok kötü.
Çünkü beyin ne yapıyor? Sen onu söylediğinde onu odaklayıp onu gerçekten de öyle olduğunu göstermek istiyor size.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi e, size şunu söyleyeceğim. Bülent Gündağ o kadar ilginç, o kadar ilginç biri ki. <laughs> Neden? Çocuklara matematiği çizgi filmle anlatıyor.
Evet.
Ya değişik taktikleriniz, değişik teknikleriniz var.
Şimdi, şimdi şöyle, şöyle düşünün. Biz şimdi matematikle ilgili eğitim yaptığımızı düşünün. Matematik. Şimdi çocuklar matematikten ne yapıyorlar? Okuldan girerken korkuyorlar. Korktukları için. Mesela çok enteresan bir şey geleyim, oradan geleyim daha mantıklı olsun. Şimdi alışveriş. Biz çocuğumuzu markete gönderiyor muyuz? Gönderiyoruz. İki ekmek al. Yani bir liradan iki lira. Bakkala beş lira ver, üç lira al. Ya bu aslında hayatın içinde olan bir şey değil mi? Bakın çocuğu ekmek almaya gönderiyorsunuz. İki tane ekmek alıyor, iki lira veriyor, üç lira para üstüne alıp geliyor. Çocuğa şu soruyu soruyorsunuz okulda. Diyorsunuz ki işte iki, bir liradan iki ekmek alıp bak ya beş lira verirsek kaç lira para? Bunu yapamıyor.
Niye? Çünkü o o okuldaki ders, ötekisi hayat. Ya biz zaten hayatın içindeki olanları okulun içinde olduğunu göstermeye başlarsak başarılı oluruz. Peki bunu nasıl yapalım?
Nasıl? Ha işte burası.
Nasıl yapalım? Tabii ki. Şimdi bak şöyle düşünelim. Bir çocuğu alıyoruz karşımıza. Çocuklar şu anda pandemiden evdeler. Sokağa çıkan çocuk yok, oynayan çocuk yok. Hiçbir oyun bilmiyor çocuklar. Mesela bilye nasıl oynanır bilmiyorlar. Cicili ne bilmiyorlar. Gazoz kapakları ezip taşla vurmaya çalışmıyorlar. Domino yok. Yani yakan top, hiçbir şey yok. Dolayısıyla evde, e tabii ki <laughs> evde neredeyiz?
Seksek yok.
Evde tele, bakıyoruz televizyonun karşısına, televizyon, internet. Değil mi? Bunlarla mücadele ediyoruz biz aslında veliler olarak.
Doğru.
Peki o zaman şöyle düşünelim. Ne yapabiliriz biz? Çocuk matematiği nasıl sever? Nasıl sever diye düşündük. Yani nasıl sever? Çocuk nasıl matematiği sevdirebiliriz? Şimdi çocuk ne seviyor? Oyun oynamayı seviyor mu? Seviyor. Başka neyi seviyor çocuk? Çizgi film izlemeyi seviyor mu? Seviyor. Kendi içinde olduğu, kendinin başrollerini oynadığı programlara katılmayı seviyor mu? Seviyor. Ki bakın aslında çocukların internette oyun oynaması sebebi de odur. Niye? Bakın şimdi evde çocuk sen onu yapamazsın, sen çay dökemezsin, sen onu başaramazsın, üstüne dökersin, yapamazsın diyoruz. Ama çocuğun bir internet dünyası var, bir oyun dünyası var. Orada lider kendisi. Her şeyi kendi yapıyor. Her şey kendisi için. Yani düşünün, orada her şeyi yönetebiliyorsunuz ama evde kendi çayınızı bile dolduramıyorsunuz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Çocukların sevdiği şeyleri keşfetmemiz gerekiyor. Ne seviyor?
Mesela çok seviyorlar.
Çizgi film. Seviyorlar mı? Evet. Peki o zaman şeyi seviyorlar mı? Oyun oynamayı seviyorlar mı? Seviyor. Peki o zaman matematiği çizgi filmle oyun içine koyarsanız ne olur?
Bayılıyorlar. Ne olur? Nasıl yapacağız peki bunu?
Düşünün. Nasıl yapacağız? Çocuklarımız çizgi film izleyerek matematik, mesela biz matematikle ilgili eğitim veriyoruz. Veriyoruz. Peki bu eğitimi nasıl yapıyoruz? Şimdi mesela normal somut eğitim, işte geldin iki kere iki dört yapar. beş kere beş. Hayır öyle değil. Yani bunu ne yap? Çizgi film mesela sayıları tanıtıyoruz, öyle değil mi? Bak sayıları tanı. Bak mesela bizim şimdi biz on iki basamaklı yirmi basamaklı sayı öğretiyoruz. Peki bunu niye öğretiyoruz? Ya yirmi basamaklı sayı öğrenmesi çocuğun matematiksel başarısı anlamında ona bir şey katmaz. Ama düşünün şimdi küçük bir çocuğunuz var beş yaşında ve on iki basamaklı on beş basamak sayıları okuyabiliyor. Ne yapacak? İşte bir yerde kapı numarası görecek mesela, bak şu anda ekranda gördüğünüz gibi kapı numarası görecek, okuyacak. T C kimlik numaralarını okuyacak, plakaları okuyacak, her yerde sayılar. Çünkü okuduğunu göstermek ister. Mesela bakın bugün evden çıktık, kendimizi çok iyi hissediyoruz. Ne yapıyoruz? Göstermek istiyoruz. Ben, ben bak iyiyim, bugün şık oldum diyoruz, gösteriyoruz. Ki çocuk daha beş yaşında egosantrik dönemden çıkmış, ben merkez, zaten dünyanın merkezi benim diyor. O çocuk ne yapacak? Her şeyi göstermeye çalışacak. Baba bak yirmi sekiz, anne bak altmış beş, üç yüz altmış sekiz, yedi yüz elli dört. İşte matematik sevgisini kazandırdığınızda yavaş yavaş başlar. Şimdi sayı, tabii ki
İşte onu nasıl yapacağız? Mesela ilkokulda bir kabustur. Bilmiyorum bana katılacak mısınız ama o çarpım tablosunu ezberletmek.
İnşallah katılmazlar diyormuş.
Bak çarpım tablosunu ezberletmek, ritmik sayıları böyle kendini paralarsın, <laughs> evladım deyip onun yerine geçer sayarsın. O çok zor bir süreç.
İkisini de anlatayım. Mesela bakın ritmik sayma.
Hangisi daha önemli midir?
Şimdi, şimdi ritmik sayma önemli.
Ritmik sayma mı?
Çünkü ritmik sayma için hem toplama vardır hem çıkarma vardır hem de bölmenin temelini sağlar. Ama çarpım tablosu kendi başına önemli.
Şimdi ritmik saymada mesela sıkıntı şu. Velilerde mesela şu anda izleyen velilerimiz yüzde doksan dokuz şunu diyecek. Hocam biz işte yaz başlamadan önce çocuğa altıları, yedileri, sekizleri, dokuzları öğrettik.
Evet.
Okul başladı, yine unuttu. Şimdi bunun sebebi ne? Şimdi bakın yedişer ritmik sayma yapıyorum. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Bir tane rastgele sayı seçiyorum mesela. sekiz, on altı, elli dört, altmış sekiz, yetmiş beş. Bunların hangisini ezberlemek daha kolay? Tabii ki ritmik olan ezberlemek daha kolay değil mi? Niye? Çünkü orada bir ritimle gidiyor. Peki soru şu. Çocuğumuz yedi ile yediyi toplarken şunu yapıyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç böyle sayıyor. Yani sayarak yapıyor. on dört diyor, saydı. Şimdi yedi ile yediyi toplarken bile parmaklarını sayan bir çocuğa az önceki yedi, on dört, yirmi bir saydığımla diğer rastgele saydığım sayılar arasındaki fark ne? Hiçbir fark yok. Çünkü ritmik sayma siz yedişer toplamayı bildiğiniz için sizin bir için bir ritim. Çocuk için bir ritim değil. Dolayısıyla parmak sayan çocuğun ritmik saymayı ezberleme şansı yok. Ezberlerse ne yapar? Bugün ezberler, yarın unutur. Peki biz ne yapmamız lazım? Ritmik saymayı toplama şeklinde vermemiz gerekiyor ezberletmeden. Ama bunun da bir ön hazırlığı var. Ön hazırlığı nedir? Toplama, çıkarma işleminde çocuğun parmaktan kurtulması. Şimdi çarpım tablosuna geldik. Çarpım tablosu kaç tane? Öğrenmemiz gereken yüz değil mi? Ama yüz tane çarpım tablosu yok. elli beş tane var. Neden? Çünkü düşünün şimdi yedi kere sekiz varken sekiz kere yedi var. Yani çarpım tablosuna başlarken siz şunu söyleseniz. Bak çocuğum sen yüz tane ezberlemene gerek yok. elli beş tane ezberle. Niye? Sen yedi kere sekiz dediği zaman sekiz kere de yedi var çünkü. Aynısı. Bunu ezberle. Bunları attık. elli beş tane kaldı mı? Kaldı. Şimdi bir ile çarpmayı ezberlemek kolay mı? Kolay. bir kere yedi, bir kere altı ve hepsi bak kolay. iki ile ezberlemek kolay mı? Evet çok kolay. Çünkü toplamayı biliyorsanız yedi yedi daha on dört. beş beş daha on. dokuz dokuz daha on. İkiler de kolay. Peki onlar da kolay mı? Evet. Nasıl kolay? on, üç kere beş on ya, ya üç kere on, otuz yanına bir sıfır koyduk. Burası bitti. Şimdi bakın ne öğrettik çocuğa? bir, iki, on hiçbir şey öğretmedik aslında. Bunları biliyor. Şimdi peki dokuzda çarpmayı öğretelim. dokuzda çarpma nedir? Mesela dokuzda sekizi çarpalım. Ben size çarptırayım şimdi ama bir çarparak değil başka bir şey. dokuzda sekizi çarpıyoruz. sekizin bir küçüğü kim? yedi. yediyi kim dokuz yapar? iki. Yan yana koyduk yetmiş iki çarptık. Bakın mesela dokuz kere yedi.
Ha, böyle anlatarak yapıyorsunuz.
Tabii ki bir
Herkeste matematik zekası var mıdır?
gerek yok. Gerek yok. Çünkü matematik zekası dediği nedir biliyor musunuz? Matematik zekası soruyu doğru şekilde okuyup doğru şekilde kağıda aktarma sanatıdır. Mesela hep şöyle derler, matematik çok zeki insanların başardığı bir şeydir ki bak matematiği çok iyi başaran biri olarak söylüyorum, öyle bir şey yok. Matematik sadece kendine güvenen, matematiği seven, bakın başaran, seven insanların başarabildiği bir şeydir.
Peki ben şunu çok anlamak istiyorum. E, mesela düşünsenize çocuğunuz hem eğleniyor, çizgi film seyrediyor hem de öğreniyor.
Evet.
Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Tabii ki şöyle, mesela şimdi düşünün, bir, biz ne düşün? Dedik ki bir çocuk ne öğrenmeli? Çocuğun, tabii mesela şu anda mesela ne var?
Mesela bu ekrana gelenler neler şu anda?
Bakın orada e, şu anda Çıkarma işlemi, eldeli çıkarma işlemine temel çalışması yapıyor. Ondan iki önce mesela bakın on beşten sekiz çıkaracağız. Çocukların zorlandıkları bu. on beşten sekiz çıkarırken ne yapmamız lazım? on beşten sekiz çıkarmak zor. Tamam. Peki on beşten neyi çıkarmak kolay? beşi. Bakın on beş. beşi gitti on kaldı. Gördünüz mü? Çok basit. Peki o zaman on beşten biz sekizi çıkarmayalım. sekizi beş ve üç parçalayalım orada gördünüz. beş ve üç diye parçaladık mı? Parçaladık. Peki on beşten şimdi beşi çıkardık mı? on kaldı mı? Yani şu.
Evet.
Bakın üçü gitti yedi kaldı. Yani parçalayarak. Bunu da nasıl yapıyor? Bizim kahramanlarımız var. Rima, Ziz, Ozbi, böyle farklı farklı karakterler var. Bu karakter çıkıyor diyor ki hani Ozbi dedemiz var bir tane. Ozbi dede torunlarını anlatıyor. Diyor ki bak diyor toplayabilmek için diyor böyle yapmalısın. Çıkarma için böyle yapmalısın. Mesela çarpım tablosunu, evet bu Ozbi dedemiz bizim.
Bu mu Ozbi dede? <laughs> Çok tatlı.
Evet Ozbi, Ozbi dedemiz ne yapıyor? Çünkü torunlarına anlatıyor. Diyor ki bak diyor matematik diyor çok. Bir de Ozbi dedemizin şöyle bir farklısı da var. Az önce size sormuş olduğum sorular var ya. O sormuş olduğum soruların hepsini ders başında bir tane mutlaka soru soruyor. Mutlaka. Ve o soruyu da bir sonraki dersin başında yapıyor. Ve ama bunlar şöyle söyleyeyim. Bunlar gerçekten beyin yakan sorular. Mesela bak şöyle göstereyim, bir tane daha göstereyim size. En azından beraber çalışmış olalım. <laughs> Şimdi şöyle az önce bir elimde kaç parmak olduğunu öğrendik değil mi?
Beş.
O zaman şöyle. Şimdi bir elimde kaç parmak var?
Beş.
İki elimde.
On.
On elimde. On elimde.
Yüz. Yüz.
Süper. İşte ama on elimde yüz parmak.
Ben bakıyorum öyle.
On elimde yüz parmak yok. On elimde elli parmak var. Şimdi ben size ne yaptım?
Nasıl yani?
Bir elimde kaç parmak var dedim? beş dediniz. Ben zaten bir yandan da beş diyorum. İki elimde on. Evet on. on elimde dedim. on elimde on çarpı beş elli yapar. Siz ne dediniz? yüz. Niye? Çünkü bana odaklandınız. Hatta az daha baksanız belki şey diyeceksiniz. Yakışıklı bir yüz diyecektiniz.
<laughs> Allah, meslek hayatım sona erdi. Çocuklar üzülmeyin, bak Nur ablanızın da matematik zekası yok. Ama öğreneceğiz beraberce.
Hayır. Burada buradaki olay şu aslında. Buradaki olay algıyı yönetmek. Yani şimdi sizin yapabileceğiniz hata çocukların da yapabileceği hata. İşte bunu çocuğa sorduğunuzda ne diyor biliyor musunuz? Aa, çok eğlenceliymiş. Matematik mi bu? Evet matematik. Niye? Çünkü on parmakta beşten elli yapmak beş kere on veya on kere beşin çarpma işlemidir. Dolayısıyla siz ne yapıyorsunuz? Bunu görünce ya matematik diyor korktuğum gibi bir şey değilmiş. Çok zevkliymiş. Bakın mesela birinci sınıfta Milli Eğitim Bakanlığı istediği şey ne biliyor musunuz? İstediği şey şu, diyor ki birden yirmiye kadar, yani yirmi, yirmiye kadar olan sayılarla toplama yap, çıkarma yap, bu kadar. Bakın istediği şey bu. Ya biz zaten çocuklarımızı anaokulundayken bunu yaptırıp birinci sınıfa gönderiyoruz. Ama burada şununla karşılaşıyoruz. Çocuk diyor ki dört, dört daha sekiz. Öğretmen diyor ki olmaz. Niye? Sayacaksın. Ya niye sayayım? Yani dört, dört daha sekiz. O zaman ne yapıyor? Ha, o zaman benim bildiğim yanlış. Ben parmak saymalıyım. İşte parmak saymaya başladığınız zaman da ne yapıyorsunuz? Beyninizin sadece belli bir noktasını kullanıyorsunuz.
Kullanabiliyor.
O noktayı kullandığınız zaman bu zihinsel gelişiminizi engelliyor.
Bülent Hocam, bize şunu anlatır mısınız ne olur?
Buyurun.
Benim çocuğum ders çalışmak istemiyor diyen öğre- e, Ebeveynlere, annelere, babalara ne öneriyorsunuz?
Güzel.
Benim çocuğum ders çalışmak istemiyor diyenler ekran başındaysa televizyonun sesini açsınlar rica edeceğim.
Şimdi bu çok, bu aslında çok kolay ama biz bunu zorlaştırıyoruz. Neden zorlaştığımı söyleyeyim. Şimdi burada şu, önce şunu sorayım. Şimdi çocuğumuzun diyelim ki Allah göstermesin bir hastalığı çıktı ve doktora gittik. Doktor dedi ki bu üç iğneyi olması gerekiyor. Mutlaka bu üç iğneyi olması gerekiyor. Şunu söylüyor muyuz mesela? Hocam bu iğne canını çok yakar, yaptırmayayım. Veya bu işte bu şurubu kullanması gerekiyor çünkü kullanmasa ne mi lazım? Daha kötü bir hastalığa maruz kalabilir dediği zaman hocam bu şurubun tadı çok kötü, ilacı içirmeyeyim diyor muyuz? Demiyoruz. Ama bu ders konusu olduğu zaman hep şu olay. Hocam çalışmak istemiyor. Evet, çocuk haklı mı haklı? Mesela şunu söyleyeyim, o velimize şunu söyleyelim. Velimize desek ki senin bir gün içinde evde çamaşırın yok, bulaşık yıkamayacaksın, temizlik yapmayacaksın, hiçbir şey. Sadece oturup televizyon izleyebilirsin, alışveriş yapabilirsin, gezebilirsin, istediğin şeyi yapabilirsin ama iş yapmayacaksın desek bunu hangi anne baba kabul etmez? Herkes kabul eder değil mi? İş yapmayacaksın.
Seve seve.
Tabii ki. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Şimdi çocuğu düşünelim. Ya çocuğun bir iş yapmasına sebep var mı? Yok. Ya çocuk diyor ki ya ben de niye yapayım ki dersi? E, televizyon var. İzlemeyi seviyor muyum? Evet. İnternet var. Oynamayı seviyor muyum? Evet. E ben çizgi filmleri de seviyorum. Ya ben niye ders yapayım? İşte çocuğun niye ders yapması için, yani niyesi için bir sebep yaratmanız gerekiyor.
Sebep yok.
Sebep nedir? Mesela biz bu şunu öneriyoruz. Mesela ben ödülle cezaya çok karşıyım. Yani karşıyım. Ödül ceza ile eğitim hayatı yürümez. Ama burada şunu düşünebiliriz mesela. Bakın. Şimdi bizim çocuğumuz var. Çocuğumuza şu kurala koyuyoruz. Diyoruz ki bak senin hayatında senden hiçbir şey istemiyoruz. Ne var? Sorumluluğun var. Sorumluluğun ne? Bu dersini yapmak. Bu kitabı okumak. Bu senin sorumluluğun. Yani bu senin işin. Bunun karşılığında da kazanmış olduğun bir şey var. Bu kazanmış olduğun şey ne? Telefon, tablet, televizyon, bilgisayar. Şimdi diyoruz ki bak burada ama mantıklı olmamız gerekiyor. Çocuk neyden zevk alıyor? Muhakkak ders çalışmadığı zaman bir şeyle zaman geçiriyor. Neyle zaman geçiriyor? Bilgisayar, telefon, tablet. Diyorum ki bu üçünü de senden aldım. Aldım.
Geriye ne kalıyor?
Bu iki, üçünü senden aldım. Bu üçünü benden geri almak için bana bir şey vermek zorundasın. Ama burada şunu yapmak zorundayız. Burada kavga ederek, azarlayarak, bağırarak değil. Yani konuşarak diyorum ki sonuçta bunlar senin alacağın şeylerse mesela ben bakkala gidince ne yapıyorum? Parasını ödüyorum, bir şey alıyorum. Değil mi? Markete gidiyorum, parasını ödüyorum, bir şey alıyorum. Bunlar sen bunun bedelini nasıl ödeyeceksin bana? Nasıl ödeyeceksin? Ben sana fırsatlar sunuyorum. Bir, evde temizliğe yardım edebilirsin. Bakın illa ders demeyin. Çünkü o derse kayacak zaten. Evde temizliğe yardım edebilirsin. Kendi toplama, yani kendi odanı toplamaya yardım edebilirsin. Veya evdeki kendi sorumluluklarını alabilirsin. Bir. Veya bir saat internette veya oyun oynayabilmek için yarım saat kitap okuyabilirsin. Sen seç. Çünkü iş yapmak zordur. İlk başta zevkli gibi gelir. Çocuklar işi tercih edebilirler. Ama yavaş yavaş emin olun ki derse kayacak.
Tabii.
Ama burada
Aslında bir, bir anlamda çocuğunun kendi öğretmeni kendin oluyorsun.
tabii ki, tabii ki yani burada ama şunu yapmamak lazım. Bazen şu ellerimiz şunu acımasızca davranıyorlar. İşte yarım saat, yarım saat internet kazanabilmek için iki saat ders çalışmak zorundasın. Bu böyle değil ama. Yani yarım saat derse bir saat oyun olmalı. Çünkü şunu, şunu düşünmeli. Ya bak yarım saate bir saat. Annem beni düşünüyor. Yani senin onu düşündüğünü anlamalı ki O da ne yapsın? Sana yakınlık göstermesin.
Peki siz sadece matematiği mi çözüyorsunuz yoksa hızlı okumayı da e, yani okuduğunu anlayabilmeyi de çözebiliyor musunuz?
Hayır. Hayır, şöyle söyleyeyim. Biz şöyle söyleyeyim, bizim ilgilendiğimiz alan, biz matematiğin temeliyle ilgileniyoruz. beş yaştan başlayıp yani, yani bütün yaş grupla ilgileniyoruz ama çok sevdiğimiz ve yani bence Türkiye'nin değil dünyanın kanayan yarası beş on iki yaş arasında temel matematik eksiği var. Bununla ilgileniyoruz. İkincisi anlayarak hızlı okumayla ilgileniyoruz. Bunu da az önce görmüş olduğunuz gibi programla, oyunlarla anlatıyoruz. Onu da öyle. Bizim aslında esas ilgilendiğimiz nokta da veli eğitimleriyle ilgileniyoruz. Yani hmm. biz anne babaların mutlaka eğitimin bir parçası olması gerektiğine inanıyoruz. Bu nasıl? Şöyle düşünün. Şimdi çocuğunuzu okula gönderdiniz. Devlet okulundayız diyelim ki yani kırk dakikalık bir dersimiz var. Sınıfımızda kırk kişi, ben öylesine farazi söylüyorum bunu. Şimdi öğretmeni düşünün. Ben ne yapıyorum öğretmenim? Çok iyi bir öğretmenim. Öğrencinin başına gittim. Bir dakika ilgilendim. Bir, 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 kırk dakika bitti mi? Bitti. Yani bir öğretmen bir öğrenciyle kaç dakika göz teması kurabilir? Bir.
Bir, doğru.
kırk. Peki diyelim ki biraz daha sınıfımız daha e, hafif, yani daha az kişi, on kişi. Peki sınıftaki bütün öğrencilerle kaç dakika göz teması kurabilir? dört. Ya birinde bir, birinde dört.
Birinde dört.
Peki bu çocuk eve geldiği zaman anne baba yanına oturup ne kadar beraber ders çalışıyorlar? Ben size söyleyeyim, minimumu yarım saat, maksimumu üç saat. Peki ne olmak zorunda? Siz mutlaka temel eksiklerini giderici matematiği okumayı bilmek zorundasınız.
Peki ama biz bunu ne zaman veririz? Küçük yaşlarda verebiliyoruz bu eğitimi.
Tabii ki zaten küçük yaşta,
Mesela çocuğumuz üniversite çağına geldiğinde verebilir miyiz?
hemen şöyle söyleyeyim. Şimdi siz eğer çocuğun beş on iki yaş arasındaki temeli, mesela şöyle düşünün. Çocuğumuz düşünün. Elimizde şöyle bir çocuk var. Toplamayı çıkarmayı çok iyi yapıyor. Okuduğunu çok iyi anlıyor. Problem kurma becerisi kazanmış. Bu çocuğa zaten siz ortaokuldan sonra dokunmak zorunda değilsiniz. O okuldaki verilen eğitimle çok rahat hayatına idame ettirir. Bizim sıkıntılarımız mesela, bakın bunu bütün matematik matematikçiler söyler. Hocam ben sekizi okutuyorum, yediyi okutuyorum, ya çarpım tablosu öğretmeye çalışıyorum. Bakın altıdan sonra çocuklara matematik öğretmekte sorun yok. Ama eğer sizin çocuğunuzun temel eksikleri olarak ortaokula gelmişse, ki biz maalesef L G S sınavının sekizde kazanıldığını düşünüyoruz. Bakın ilk dört senede L G S kazanılır. Niye? Düşünün çocuğun toplama, çıkarma, çarpma, bölme, okuduğunu anlama ve problem çözme yeteneği kazandığında o çocuğa zaten matematik çok rahat anlatılır. Yani matematik öğretmenlerimiz çok iyi matematik biliyorlar zaten, anlatırlar. Ama şimdi altıya gelen çocuğa matematik öğretmeni ne diyor? Bu çocuğun bunları biliyor olarak bana gelmesi lazım.
Öyle güzel anlatıyorsunuz ki insanlarda şu uyanıyor. Ben de yapabilirim matematiği.
Şöyle söyleyeyim, bakın şöyle söyleyeyim.
Benim çocuğum da yani matematik konusunda bir deha olmasa da iyi bilgileri kazanacak kadar bilgiye sahibi olabilir.
Kesinlikle yapabilir. Ben, ben deha olabileceğine de inanıyorum. Şunun için söylüyorum bunu. Biz pandemi döneminde altı aylık dönemde bin üç yüz yetmiş tane anne babaya veli eğitim programı verdik. bin üç yüz tabii tabii bin üç yüz yetmiş tane.
Uzaktan eğitimle mi?
Şöyle söyleyeyim, başarımızı söyleyeyim. Şimdi bu şaka gibi gelecek. bin üç yüz yetmiş.
bin üç yüz yetmişte bin üç yüz yetmiş. Bize geri dönüşler neden?
Müthiş, müthiş bir rakam.
Ne öğretiyoruz veliye? Sayıları tanıma, basit toplama, basit çıkarma, elde top, elde çıkarma. Bu ne demek? on beş basamaklı sayı yazıyorsunuz alt alta, çocuk kafadan topluyor alt alta. Bunu velinin nasıl öğreteceğini, dokümanlarını, oyunlarını, sistemlerini anlatıyoruz. İki, ritmik sayma, bölme, çarpım tablosu. Bunların hepsini nasıl öğreteceğini veriyoruz. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. doksan dokuz çarpı doksan dokuzu dahi zihinden nasıl yapabileceğini anlatan teknikleri veriyoruz. Ve bunu veli yapabiliyor.
Siz aslında işin anahtarını veriyorsunuz veliye.
Kesinlikle.
Ay müthiş bir şey.
Mesela veli bize geliyor diyor ki hocam çocuğumu size veriyorum. Diyorum ki ya, ya yanlış anlamayın. Paranız çoksa bana verin. Niye? Ya bunu siz yapabilirsiniz. Yani niye paranızı sokağa atıyorsunuz? Ya bu öğrenin. Çocuğunuzun beş yıl boyunca eğitim hayatını garanti altına alın. Yani neden ben? Yani çünkü biz burada şunu kolay seçiyoruz. Hani ben parasını ödeyeyim.
Müthişsiniz. Çocuğunun öğretmeni sen ol diyorsun.
Sen ol. Zaten bu da böyle.
Harika.
Yani çocuğun öğretmeni sen ol zaten ismi bu eğitim programının. Tabii tabii otuz üç tane otuz üç tane yaptık ve bin üç yüz yetmiş tane anne babamız, hatta şöyle söyleyeyim, birçoğundan şunu alıyorum.
Öyle mi?
Hocam ben işte lise mezunuyum. Sizin anlatmış olduğunuz eğitimle işte komşu çocuklarına, işte halamın çocuklarına uzaktan eğitim vermeye başladım. Şöyle oldu, böyle oldu, öyle oldu gibi geri dönüşler alıyoruz. Bize videolarını çekiyor, gönderiyorlar. Ya gerçekten hani bir de çok mutlu oluyoruz.
Yani siz önce veliyi yetiştiriyorsunuz. Ha, arzuya göre çocuğu da yetiştiriyorsunuz.
Aynen öyle.